Üç. Merhaba arkadaşlar. Bugün bu ne? Bu aslında
Ve çikolata kazanacaksın eğer atarsan.
evet.
Her atışa bir çikolata.
Olmadı.
Hadi bakalım olacak.
Olmadı.
Yavaş at. Yavaş ve sakin atarsan olur. Hadi bakalım bir daha. Eğer atarsan her atışa bir çikolata.
Ayağıma
Hadi Barış. Olacak, pes etmek yok, olacak. Hadi bakalım olacak. Bir daha. Bak bir sürü top var. Dene yavaş yavaş, sakin sakin.
Gol!
Evet, bir çikolata kazandın. Al bakalım. Hadi bakalım atışlara devam. Ne kadar çok atış o kadar çok çikolata. Hadi Barış. Olmadı. Bir daha. Evet, gel bakalım bunu da al. Hadi bir daha. Süpersin. Hadi oğlum.
Bunu bulacağız.
Hadi bakalım bir daha. Pes etmek yok. Başarırsın sen. Hadi olacak biraz daha. Olmadı. Niye olmuyor? Hadi olacak anneciğim. Hadi bakalım Barış. Hadi Barış. Hadi Barış. At at at. Baran gel sen de at Baran. Gel bakalım gel top at. Koş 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 Baran koş. Gel. Hadi Barış. Çikolata burada bekliyor Barış. Hadi bakalım. <laughs> Seni gidi bak bak bak.
Hadi.
Al bakalım bunu da kazandın. Hadi son. Son iki çikolata. Hadi bunu da sana verelim. Gel Baran gel bunu da sana verelim. Al.
Ben kazanan anne.
Hadi bakalım. Nasıl seviniyor bak çikolatayı aldı diye. Bak bak. Hadi Barış. Son bir çikolata. Atarsan bunu da kazanıyorsun.
Tamam.
Hadi bakalım Barış.
Atamayacağım.
Acaba bu çikolatayı da kazanabilecek misin? Evet, bunu da kazandın.
Ama bitti.
<laughs>
Ama
Kaç tane çikolatan oldu? Az mı? Nasıl az bakayım? Niye ağlıyorsun şimdi? Niye ağlıyorsun? Burada bir sürü çikolata var. Bak bir, iki, üç, tam dört tane çikolata var. Aa, cebimde iki tane daha var bak. Bu cebimdekileri de sana vereyim. Kaç tane çikolata oldu şimdi?
çok, çok kazandım.
Kaç tane kazandın? Kaç tane say bakalım.
Bir tane.
Say.
Bir, altı,
İki. Hayır hemen altı değil. Bir, iki, üç, dört, Beş.
altı, Beş.
Altı.
Bir de
Yedi. Yedi tane miymiş?
top var.
Evet.
Baba, baba,
<clears throat> Hadi oyunumuzu oynamaya devam edelim. Gel.
me os vamos a zamanlarda hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Kanalımıza olmayı unutmayın. Bye bye.
Öpücük de gönder. Baran sen de öpücük gönder. Bay bay.